F R P Muhabbeti'nin yeni bölümüne ve yeni serisine hoş geldiniz. Ben Burak Aktaş. Burada mümkün olduğu kadar F R P ile ilgili entelektüel, kültürel, teknik ve mekanik konuları işlemeyi düşünüyorum. Fantastik Sistemler serisi daha çok teknik ve mekanik üzerine olacak. Podcast'ler devam edecek. D yirmi sistemiyle oynanan Pathfinder ilk serimiz olacak. Çünkü hem çoğu insana D and D üzerinden yakın gelebilecek bir zar sistemi, hem de benim gerçekten Türkiye'de daha fazla bilinmesini istediğim bir oyun sistemi aslında. Bu seride mümkün olduğu kadar en fazla zar sistemini işlemek istiyorum. Yüzlük zar sistemlerinden Call of Cthulhu, zar havuzu sistemlerinden Vampire the Masquerade, Werewolf the Apocalypse bunların içerisinde olacak. Anlatı temelli olan Fate, Powered by the Apocalypse oyunları, City of Mist, Blades in the Dark gibi oyunları da işlemeyi düşünüyorum. Bu sürecin sonunda YouTube'da en azından Türkçe bir külliyat oluşsun istiyorum. O yüzden çok geçmeden neden Pathfinder iki oynamalısın? Bunun üzerine konuşalım. Pathfinder kendisi de D and D kökenlerinden geliyor. D and D üç buçuktan sonra dörde geçilince dördü beğenmeyen insanlar tarafından Pathfinder bir çıktı. üç yetmiş beş de diyorlardı buna. Aradan vakit geçtikten sonra ve artık Pathfinder bir ve D and D üç buçuk sistemi modern oyuncuya çok fazla hitap etmediğinden dolayı bunu bir şekilde ana akımlaştırma diyebileceğimiz bir sürece girildi. D and D'de bu beşinci edisyonla oldu. Pathfinder'da ikinci edisyonla oldu. Ben şahsi olarak Pathfinder'ın çok daha iyi başardığını düşünüyorum bunu. Biraz bunu inceleyelim. İlk kısım kapsamlı ve detaylı kurallar sistemi. Burada şunu görüyoruz. Geri kalan bütün sistemlerde, özellikle D yirmilik sistemlerde bir her kuralın açıklanmama durumu var. Bu da D M üzerinde veya G M üzerinde hangi sistemi oynuyorsanız bir yük oluşturuyor. Çünkü G M'in asıl işi bir yandan var olmayan kurallar üzerine gelen olayları sonuçlandırmak ve bir nevi hakemlik yapmak. İngilizce'de ruling deniyor ve kuralların yetmediği yerde işte bu muhakeme yeteneğinizi kullanarak rulingler yapmamız gerekiyor. Sistem ne kadar hafifse o kadar fazla ruling'e ihtiyaç duyuyor. Bu da D M'lerde bir süre sonra özellikle uzun soluklu oyun oynatanlarda bir tükenmişlik sendromu diyebileceğimiz bir şey yol açıyor. O yüzden biraz çelişik de gelse kapsamlı ve detaylı kurallar G M'i daha rahatlatıyor.
Burada belirsizliğin olmadığı ve her şeyin bir mekaniği olduğu bir sistem görüyoruz. Suda mı savaşacaksın? Bunun bir mekaniği var. Havada mı savaşacaksın? Bunun bir mekaniği var. Araç mı kullanacaksın? Bunun bir mekaniği var. Bir şehirde alışveriş mi yapacaksın? Bunun bir mekaniği var. Zindanlarda gezerken etrafına daha bakarak olarak mı gideceksin? Daha saklanarak mı gideceksin? Bunların hepsinin bir mekaniği ve oyuna etkisi var. O yüzden hem oyuncuyu bir netlik sağladığı için hem de D M'i veya G M'i, Pathfinder G M deniyor, D and D'de D M deniyor, rahatlatıyor. Dediğim gibi G M'in işi kolaylaştıkça da o zihinsel emeği artık kuralları yorumlamaya değil de hikayeye odaklanmaya artıyor ve aslında hepimizin istediği şey daha anlatı odaklı, biraz daha karakterlerin geliştiği, unutamayacağımız belki olayların yaşandığı bir deneyimi çok daha kolaylaştırıyor. Bir yandan da bunun neden işte R P G, bir yandan role playing ama bir yandan da game. Bunun bir oyun kısmı da var. Oyun kısmını da her seferinde tekrar tekrar kurallar yorumlanmadığı için sabit, adil ve tahmin edilebilir bir hale getiriyor. Bu da haliyle bunun oyun kısmından da keyif alanları, yani daha dengeli, adil dövüşleri sevenleri daha fazla tatmin edecektir diye düşünüyorum. Karakter seçimleri de haliyle daha önemli bir hale geliyor. Özgün ve sonsuz karakter yaratma seçenekleri var. Bu yeni başlayan oyuncuları korkutsa da iyi bir şey. Çünkü diğer oyunlarda yine hani D and D ile bir karşılaştırma verelim. Çoğu şey zaten sizin için seçilmiş oluyor. Bir paladin oynadığınız zaman siz biliyorsunuz ki beş level'da ekstra atağa gelecek. Bu hangi paladini oynarsanız oynayın çok değişmeyecek. Hatta işte üç buçuktan dörtten farklı olarak artık şeyi anlayamıyoruz. Sadece karakter kağıdına bakarak aynı campaign'i oynasalar da, aynı adventure oynasalar da insanların farklılaşmasını, karakterlerin farklılaşmasını çok fazla anlayamıyoruz o yüzden oyunlarda. Pathfinder'da öyle değil. Çünkü Pathfinder'da her seviyede feat alıyorsunuz. Bu feat'ler kendi arasında ayrılıyor. Genel olarak class feat'leri, general feat'ler, skill feat'leri vesaire. Bunları ileriki bölümlerde zaten daha detaylı anlatacağım. Ama giriş olarak şunu bilmekte fayda var. Her seviyede farklı feat'ler alıyorsunuz. Farklı feat'ler aldığınız için karakteriniz sürekli değişiyor ve gelişiyor. Sınıf sayısı, soy sayısı, artık Ancestry, Race hangisini kullanıyorsanız, background'lar, bunların her biri bu seçimlere etkide bulunuyor. Haliyle siz bir rahip tarafından büyütülmüş ama silah kullanan bir goblin olabiliyorsunuz. Kanınızda da biraz melek kanı var falan gibi uç noktalara da gidebiliyor karakteriniz. Ama önemli olan şey şu: her karakter, her sınıf birbirinden ciddi anlamda ayrılıyor. Modüler bir sistem var. Bu feat'ler sürekli birbirini destekleyecek şekilde alınabildiği için karakterinizin oyun tarzı da nasıl bir oyun oynamak istediğiniz, kombatlarda nasıl yapmak istediğiniz, sosyal olarak ne yapmak istediğiniz, bunlar ve gelişimi tamamen size ait oluyor. Siz başka bir oyuncunun oynadığı karakterle çok fazla birbirinizin alanlarına girmeden ya da istiyorsanız girerek oyun kurabiliyorsunuz. Bu da inanılmaz bir özgürlük sağlıyor. Ve karakteriniz level birde yapamadığı bir şeyi level ikide yapabiliyor. Level ikide yapamadığı bir şeyi level üçte yapabiliyor derken birden yirmiye kadar, yirmiyi de geçebilirsiniz aslında da oyunun kuralları buna e, seçenek sunuyor. Gerçekten gelişiyor ve dönüşüyor. Kendi kural sistemleri gereği şöyle bir fark da var. Birazdan anlatacağım ama daha detaylı sonraki videolarda değineceğim. D and D'de mesela yirmilik zar üzerinden yirmi atarsanız bir köylüyseniz bile bir ejderhaya vurabiliyorsunuz. Yani ona gerçek anlamda zarar verebiliyorsunuz. Pathfinder sistemi öyle işlemiyor. Pathfinder sistemi öyle işlemediği için siz gerçekten birinci level'da yapamadığınız şeyi yirminci level'da yapabiliyorsunuz gayet rahat bir şekilde. Ve karakterleriniz diğer oyunlarda olduğu gibi evet ben zırh giymede proficient'ım ve zırh kullanabiliyorum da kalmıyor. Bir şey de gerçek hayat gibi uzmanlık yavaş yavaş gelişiyor. Ve birisi bir zırhı giydiğinde başka bir zırh giyenden daha iyi o zırhı kullanabiliyor. Aynısı büyü yapmak için de geçerli, bir şeylerden kaçınmak için de geçerli, skill'lerin hepsi için geçerli. Ve bunu level'a bağlamış bir sistem görüyoruz. Kendi içerisinde beş farklı uzmanlık alanı var. Dediğim gibi bunlar daha detaylı anlatılacak ama şunu bilmek yeterli. Level bir bir rogue'un akrobaside proficient olması level yirmi bir rogue'un akrobaside proficient olmasından çok farklı. Siz son seviyelerde özellikle neredeyse bir süper kahraman seviyesine dönüşüyorsunuz Pathfinder'da. Yani yıkılan bir volkanın içerisinde düşen taşların üzerine basarak volkandan çıkabiliyorsunuz mesela. Bir rogue'ken bile. Herhangi bir büyüsel gücünün olmadığı bir yerde bile. O yüzden bu elzem bir durum, bu uzmanlık seviyesi.
Evet, sistemin bir diğer özelliği dengeli ve zorlayıcı çatışmalar kurabilmeniz. Bu dengeli ve zorlayıcı çatışmalar, bu sabit ve çok iyi düşünülmüş, oyun tasarımı iyi yapılmış matematik hem G M'e hem de oyunculara şunu sunuyor. Evet, ben kararlarımı doğru alırsam bu çatışmadan çıkabilirim. Ben bir yerlerde yanlış yaparsam bu çatışmada sonucu kötü olabilir. Veya G M için şöyle bir seçenek veriyor. Ben oyuncularımı ne kadar zorlamak istiyorsam o kadar zorlayabileceğim bir matematiği oyun bana veriyor. Kendi custom özel, e, yaratıklarımı yapmama izin veriyor. Başka sistemlerde ne yazık ki bu artık verilmiyor bile. Mesela D and D beşe artık iki bin yirmi dört versiyonuna geçmişken bizler canavar yaratma kurallarını bile bilmiyoruz. Bu onların satış ve pazarlama stratejisi ve oyun tasarımı anlayışıyla ilgili. Onlar şunu düşünüyorlar büyük ihtimal. Eğer birileri homebrew yaparsa artık şey yapamayacağız. Kendi kitaplarımızı, kendi markamızı daha az görünür bir hale getireceğiz. O yüzden bizim kaynaklarımızı alsınlar, biz bu matematiği vermeyelim diyor. Pathfinder bunun tam tersi bir anlayış izliyor. Mümkün olduğu kadar fazla insana bu kaynakları vererek mümkün olduğu kadar fazla aslında isminin geçmesini, kendi sistemin büyümesini istiyor diyebiliriz. üç aksiyon sistemi şunu sağlıyor. Farklı farklı aksiyonlar yok artık. Move action, standard action, free action, swift action, action, bonus action gibi farklı farklı aksiyon tiplerini takip etmektense üç aksiyon sistemi her aksiyonun kendi içerisinde değerinin eşit olduğu bir sistem geliyor. Bu şuna yol açıyor. Dinamik ve esnek turlar sağlıyor. Bir yandan da hızlı turlar sağlıyor. Her tur size geldiğinizde siz isterseniz yürürsünüz, bir daha yürürsünüz, iki aksiyon gitti. Kılıcınızı çekersiniz, turunuz bitti. İsterseniz kılıcınızı çekersiniz, yürürsünüz, vurursunuz. İsterseniz kılıcınız elinizdeyse vurursunuz, vurursunuz ve vurursunuz. Üç aksiyonunuzu böyle e, kullanırsınız. Haliyle diğer oyunlardaki gibi zaten bu ekstra atak meselesi bir şey değil. beşinci level'da, altıncı level'da alınan bir özellik değil. Yani gerçekten bir savaşçı ikinci saldırısını yapabilmek için beş level beklemek zorunda ve bunun eşleniği olan başka bir oyuncunun oynadığı büyücü ise aynı seviyede fireball atabiliyor mesela. Diğer oyunlarda böyle bir şey yok.
Bu üç aksiyon sistemini de diğer kurallarda olduğu gibi detaylı bir şekilde ileriki videolarda anlatacağım. Şimdi G M için de tutarlı ve adil dediğim gibi bir karşılaşma yaratma imkanı veriyor. Bu özellikle uzun süredir G M'lik yapıyorsanız karşılaştığınız bir durum. Artık oyuncuların vereceği tepki, sizin o gün iyi oynatıp oynatamamanız, sizin iyi tasarlayıp tasarlayamamanız gibi gibi bir sürü sebepten ve dışsal sebeplerden çoğu zaman oyun tutarlı olmayabilir, adil olmayabilir. Fakat burada matematik bize verildiği için biz kağıt üzerinde oyuncularımızı ne kadar zorlamak istiyorsak oyun üzerinde de o kadar zorlayabiliyoruz. Yani bunun bir G M için önemini çok anlatamam ve ne kadar rahatlatıcı olduğunu ne kadar söylesem az. Her zar heyecan verici burada. Çünkü sadece yirmi attım yirmilik zar üzerinden. En yükseğini attım ve kritik başarılı oldum. Sadece zorluk seviyesini aştım ve başarılıyım veya başarısızım diye bir seçenek yok. Pathfinder'da dört farklı zorluk seviyesi var. Ve bu dört farklı zorluk seviyesi, yani başarısızlık, kritik başarısızlık, başarı ve kritik başarı oyunu çok daha dinamik bir hale getiriyor. Çok daha heyecanlı bir hale getiriyor. Oyun içerisindeki bu artı birler, artı bir tabi artı iki, artı üç de olabilir ama genel jargon böyle olduğu için artı bir diyorum. Oyun içerisindeki her artı bir çok değerli bir hale geliyor. Ve oyun sizin bunu yapacağınızın varsayımıyla hazırlanmış bir oyun. Böyle bir mekanik sistemi var. O yüzden oyun sizden takım oyununu ve stratejiyi bekliyor. Bütün mekanik bunun üzerine kurulu. Eğer bunu yapmazsanız çok çabuk partiniz yok olabilir mesela. Genelde D and D beş E'den gelen oyuncuların biraz anlamakta zorlandığı şey bu. Çünkü oradaki güç fantazisi, oradaki power fantazisi şunun üzerine kurulu. Özellikle büyücüyseniz çok güçlü olacaksınız ve tek başınıza zaten çok fazla şey başaracaksınız. beş tane çok farklı ve çok güçlü kişi bir araya gelecek, her şeyi yapacak diye. Burada öyle değil. beş tane kahraman birbirleriyle destek oldukları sürece kahraman olabilecekler. Anlatı olarak da bunu sunuyor, sunuyor bize. Oyun olarak da gerçekten her zarı dört gözle bekliyoruz. Eğer bir zorluk seviyesinin on üstü veya on altı atarsanız kritik duruma geçiyor. Yani buradaki örneğimiz nedir? Zorluk seviyesi on beş bir şey düşünelim. Bu on beşi ve üstüne attığımızda başarılı, altına attığımızda başarısız. Fakat yirmi beşin üstüne çıktığımızda kritik başarıyız.
beşin altına düştüğümüzde, beş ve beşin altına düştüğümüzde kritik başarısızız. Pathfinder'daki rakamlar ve sayılar diğer oyunlara göre, D and D kökenli diğer oyunlara göre çok daha yüksek. Çünkü bunların çoğuna level'ımızı da ekliyoruz. Biraz önce anlattığım proficient olma durumunu, uzman olma durumunu da ekliyoruz. Haliyle sayılar gözünüzü korkutmasın. Kritik, benim gözlemim bir D and D oyununa göre neredeyse üç dört kat daha fazla ve bir süre sonra siz vurmaya değil kritik vurmaya çalışıyorsunuz. Bazen de kritik başarısız olmamak yeterli sizin için, başarısızlığı kabul edebiliyorsunuz gibi gibi. Benim en değer verdiğim sistemlerden biri şu. Resmi kaynaklar ve maceralar çok iyi yazılmış durumda. Biraz önce de bahsettiğim ve süreç içerisinde büyük ihtimal çok fazla bahsedeceğim. İyi tasarlanmış bir oyunu özlediğinizi fark edeceksiniz eğer denemek isterseniz. Haliyle bunun için yazılmış kaynaklar da çok iyi. Haliyle beraber oynanacak maceralar da çok iyi. Ve bir yandan da Pathfinder'ı yapan şirket, tasarlayan şirket ve satan şirket olan Paizo zaten önceki işlerinde de daha Pathfinder oyunu çıkmamışken Wizard of the Coast'un, yani D and D'yi yapan firmanın o dönemki maceralarının çoğunu yazıyordu. Onlara macera yazıyordu. Onların bir kenara attığı Dungeon Magazine adlı bir derginin, bir D and D dergisinin aslında yürütücülüğünü yapıyorlardı. Onun telifini yürütüyorlardı. Haliyle bu insanların işi gerçekten oyun tasarlamak, oyun yazmak, hikaye yazmak. O yüzden maceraları gerçekten kaliteli ve uzun soluklu oluyor. Başka sistemlerdeki campaignlerin adını herkes bilir. İşte Curse of the Strahd iyidir. Descent into Avernus meh'tir falan gibi. Çoğu campaign'i biliriz. Paizo'da o kadar fazla kaliteli var ki e, şeyin ucunu kaybedebiliyoruz hakikaten bir süre sonra. Canavarlar bir G M olarak benim ilgilendiğim en önemli konulardan biri. Çünkü biz bir G M olarak ortamı hazırlama görevindeyiz aslında en fazla. Ve canavarlar bunun çok büyük bir kısmını oluşturuyor. Paizo'nun canavarları gerçek. Üç boyutlu. Her bir Monster Manual diyebileceğimiz onların işte Monster Core kitabında e, hem lore'u yazar, hem mekanik olarak neler yapabileceği yazar, hem de bir yandan taktik bilgilerini de verir G M'e. Yani bu yaratık böyle böyle savaşır, bu yaratık böyle böyle savaşır. Kullanabileceği etkinlikler, kullanabileceği aktiviteler, aksiyonlar bunlardır diye.
Ve dediğim gibi çok iyi bir mekanik olduğu için, çok iyi bir tasarıma, sabit bir tasarıma sahip olduğu için bir süre sonra siz şeyi kavrarsınız. E, taktiksel avantajlarını, dezavantajlarını bir canavarın kavrayabilirsiniz sadece özelliklerine bakarak. Bu kadar fazla hazır kaynak, bu kadar fazla iyi ve hazır kaynak daha doğrusu G M için haliyle bir ilham kaynağı oluyor. Hiçbir G M hemen hemen öyle olsa zaten G M'lik yapmazlardı. Bir sistemi alıp bir oyunu, bir macerayı alıp birebir oynatmaz. Her zaman onun içerisine bir şeyler katar. Ben mesela kendi adıma neredeyse hazır senaryo hiç oynatmadım sanırım on beş yıldır falan. E, fakat hazır senaryolardan çok faydalandım. Çünkü hazır senaryolar size ilham verirler. Hazır senaryolar size canavar istatiği verir, N P C verir ve bunlar zaman tasarrufu sağlar. Zaten hem hazırlık yapmak, hem oyunu yönetmek, hem sistemle boğuşmak bir yandan çok fazla enerjinizi ve zamanınızı alırken bir yandan da hiç ilhamın olmadığı, hiç zaman tasarrufunun olmadığı bir şeye gömülmek istemeyiz G M'ler olarak. Fakat iyi yazılmış kaynaklar, maceralar, canavarlar bize bu ilhamı ve zaman tasarrufunu sağlıyor. Pathfinder'da bunu en iyi yapan sistemlerden. Bu kadar bahsettiğim şey, bütün bu sistem, iyi tasarım meselesi ücretsiz ve erişilebilir. Bu bir hani iyi niyetli olmaya gerek yok. Paizo da bir şirket, işte Wizards of the Coast da bir şirket, Hasbro da bir holding vesaire. Bu e, şey değil. İyi niyetli olduklarından değil. Fakat bir yandan da bu bir strateji. Çok uzatmadan hani birkaç sene önce diyeyim bir lisans çatışması olmuştu D and D yeni edisyona geçerken. Siz D and D markasıyla ilgili bir şey yapıyorsanız Hasbro'ya da para vermek zorunda kalacaksınız gibi bir girişimleri oldu. Geri püskürtüldü. O zamandan Orc diye bir lisans yaratıldı. Paizo, işte Kobold Press, e, Call of Cthulhu'nun, işte Pendragon'un falan yapımcısı olan Chaosium. Bunlar bir ortak sistem kurdular. Ve bu lisansa göre her şey her zaman erişilebilir olacak. Ve bunu yapan sitelerden en başlıcası Archives of Nethys. Archives of Nethys'in linkini aşağıya bırakacağım bu zımbırtıya. Ee, burada bütün kurallara, bütün sınıflara, bütün seçeneklere, bütün feat'lere, her şeye, mekanik olarak her şeye erişebiliyorsunuz. Herhangi bir kitaplarınızı satın almak zorunda değilsiniz. Ve bu resmi olarak Paizo tarafından destekleniyor. İkinci en büyük kaynağımız, ücretsiz ve erişilebilir kaynağımız Pathbuilder iki E. Pathbuilder bir karakter yaratma uygulaması aslında. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Pathfinder'da çok fazla karakter seçeneği olduğu için, çok fazla opsiyon olduğu için yeni başlayan insanları biraz yorabiliyor, üstüne gelebiliyor. Pathbuilder kendisi ücretsiz bir uygulama. Ee, çok az şeyi ekstra kullanmak istiyorsanız, custom feat'ler vesaire yapmak istiyorsanız beş dolarlık bir ücreti var. Bir kere alıyorsunuz, bir daha almıyorsunuz. Android'de Türkiye'ye yönelik bir şey var. Yerel fiyatlandırması var. yirmi beş lira gibi bir şey alıyorsunuz. Yani yirmi beş liraya siz e, belki binlerce sayfalık bir külliyatı alabiliyorsunuz. Hatta şu anda Starfinder ikiye çıktı. Yine Paizo'nun bilim kurgu oyunu. Onun da her şeyini bulabileceksiniz. Hem Archives of Nethys'te hem Pathbuilder'da. Yani fantezinin yanında bilim kurguyla ilgileniyorsanız onu da öneririm. Ve bunlar tamamen ücretsiz, erişilebilir. Bizim gibi bir ülke içinde değerli olduğunu düşünüyorum bunun. Kitaplara sahip olmak hoş bir duygu da olsa, ben alıyorum mesela kitaplarını. Ama ücretsiz olması beni çok mutlu ediyor. Ücretsiz olmayan kitapları da kendi hikayelerinin geçtiği Golarion'la ilgili kitaplar, onun lore'uyla ilgili kitaplar. Mekanik olarak hiçbir şeyden mahrum kalmayacaksınız. Ve şöyle bir seçenek var. Mekanik şeyler dediğim gibi maceralardan da geliyor. Onlara da erişebileceksiniz. Sadece ana kitaplar değil, bütün ek kitaplar da dahil olmak üzere her şeye erişebiliyorsunuz. Bunu yapabilen, resmi olarak da yapan başka bir sistem bilmiyorum ben. Siz biliyorsanız söyleyin aşağıda ama <laughs> sanmıyorum işin aslı. Ve bu sistem sürekli güncelleniyor. Sürekli destekleniyor. Bu bahsettiğim maceralar mesela her üç ayda bir, şimdi yeni aldıkları kararla her üç ayda bir büyük bir macera koyacaklar. Yani bir yılda dört tane büyük macera göreceğiz biz. on level, on beş level süren, yani bir level'dan on beş level'a, ondan yirmi level'a kadar sürebilen maceralar olacak bunlar. Bunun yanında çok fazla ek kitap da çıkıyor. Hemen hemen her sene yeni klaslar ekleniyor. Bunu diğer oyunlarla çok karşılaştırmayın. Diğer oyunlarda yani ana olarak on on bir e, class varken şu anda class sayısı sanırım yirmi beş civarı ve halihazırda testi yapılan başka klaslar da var. Onlar da gelecek. Ben bu videoya karar vermeden önce Guardian ve Commander sınıfı yoktu mesela. Çünkü Battlecry kitabı çıkmamıştı. Şu an var. Kendi etrafını ördüğü bu işte markalaşma sürecini de bir yandan bu aktif ve yardımsever bir oyuncu topluluğu üzerinden de yaptılar. İşte bütün testlere insanları çağırıyorlar. O testlerdeki feedbacklerini dikkate alıyorlar.
Zaten ücretsiz veriyor community'ye bütün kitaplarını, işte kurallarını. Haliyle karşılığında da sadık bir oyuncu topluluğuyla aldı. Bunlar dediğim gibi çok iyi niyetli olmaya gerek yok. Bunlar şirketler ve para kazanmak istiyorlar. Ama para kazanırken en azından markalaşmasını dayanışma üzerine, yardımseverlik üzerine, kendi iç yönetimlerine mesela sendikalaşma üzerine yapan bir marka benim için hem Transformers'ı hem D and D'yi hem Action Man'i hepsini aynı anda sahibi olan bir şirketten daha değerli geliyor bana. O benim kişisel düşüncem. Bir yandan da oyun hem bu kadar fazla opsiyonuyla hem sürekli yeni gelen içerikleriyle hep taze, hep ilgi çekici kalıyor. Bu da önemli bir detay. Özellikle çok uzun yıllar oynadıysanız artık siz Fighter'ın ne yapabileceğini, işte o feat'in ne yapabileceğini, eğer hem yani hem savunmak hem çok fazla damage vurmak istiyorsanız yapacağınız şeyin gideyim de Great Weapon Master feat'ini alayım, bir de Polearm Master alırım, bir de Sentinel alırım üstüne, bir de Smite vurdum mu benden güzel Paladin yok gibi bir sistemle belli bir yere kadar eğlenebiliyorsunuz. Bir süre sonra hakikaten yenilik istiyorsunuz, tazelik istiyorsunuz. Pathfinder da bunu işin aslı kendi sistemiyle sağlıyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her iyi şey takdire layıktır. Siz de beğendiğiniz için, yorum attığınız için, kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.